Evet, şu an Yazılıkaya. Burası herhalde ağaç yolu. Buradan arabayla su mu çekmişler? Yazılıkaya'dayız şu an. Yazılıkaya'da su sarnıç değil onlar ne? Su. Vardı, şu manzara çok güzel. Karşıda da bir şey var. Beyaz bir şey. Karşıda yine oyuntular var. Onların insanı oymuş da oymuş. Yazılıkaya'yı göstermedim çünkü oranın üzerine çok fotoğraf ve videolarım var benim. Bu yoldan gidip size Friglerin suları topladığı, depoladığı yerler var. Onları görelim istiyorum. Eğer şu tepeye çıkmazsanız düz bir yürüyüş yolundan şuraları da oymuşlar. Şuraya geldiğim yol. Şöyle şu taraf herhalde Afyon, Eskişehir yol. Öyle değiller. Kaybettik. Yürüyüş yolun sonu, bak şurada da bir şey koymuşlar. Şöyle. Geçen şuraya indim. Oradan geri çıktım. Yol nereye gidiyor bilmiyorum. Ama çok yormuştu beni şu merdivenler. İnme, inme oraya. Şöyle bir su ama burası burayla alakalı değil.
Şey çok ilginç. Gel, gelen gezen yok. Şöyle tek tük. Ne zaman boşluk bulsam ben geliyorum bir. Benim de manyağı yoktur herhalde. Böyle garip yerleri gezmek isteyen. İşin problem şurada. Geziyorsun. Şurada bir şey olsa Allah göstermesin. Kimse senin nerede olduğunu bilmiyor. Ve bulam bulamazlar. Nasıl sarnıçmış bunlar. Şöyle. Çöp kovamız da var burada. Şimdi şuradan bir sarnıç iniyordu. İniliyor muydu? Şuradan, şuradan merdiven var. Bakalım. Geçen geldiğimde içi su doluydu. Yine su mu var? Oo. Bu sefer şurada yine bir delik. Şöyle bakayım azıcık. Aşağısı çöplüğe benziyor. Çöplük değil de taş, toprak kazmışlar. Buraya kimse inmemiş ama. Şöyle kapalı zaten. Devam edelim. İleride bir tane daha olması lazım aynısından. Oraya bakalım. Eskişehir'e bağlı Seyitgazi ilçesi mi? İlçe sınırları içinde Yazılıkaya. Şurada var bir tane. Her yerde su. Şurada bir su. Burası çok tehlikeli. Şöyle. Yani oraya inilmez. Yanında koruma yok. Ve kapanmış. Şöyle. Şurada da mı var? Burada bir su sarnıcı var.
Burası da oraya bağlı herhalde. Burası daha mantıklı. Yürümek için. Alo. Evet, burası merdivenleri daha güzel. Buraya oraya mı çıkıyor? Yememek lazım çünkü. Devamında Gerdekkaya'da görüşeceğiz. İyi günler.